Merhaba sevgili arkadaşlar. Meltem'in Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Meltem'in Mutfağı'nda temizlik günü. Sizlerle ankastre ocağımı nasıl temizliyorum onu anlatacağım. Bütün ocaklarda bunu kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle püf noktalarım var. Ben ocak temizliğinde her zaman biraz Arap sabunu ve çok az da karbonat kullanıyorum. Bu ocak temizliğimin olmazsa olmazları. Hem kimyasal madde içermiyor hem de e, çok daha parlak bir yüzeye sahip oluyorum. Gördüğünüz gibi ocağım bugün pis. E, şimdi öncelikle başıma gelen bir şeyi anlatmak istiyorum. Bunları çıkarmamıştım bir keresinde ve o zaman e, içine bu malzemeler kaçmıştı. Daha doğrusu su kaçmıştı. Ve ocağım e, kuruyana kadar çıt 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 sürekli ses verdi. O yüzden artık bunları çıkarıyorum. Bunları bu şekilde çektiğinizde geliyor bakın. Bunları çıkarıyorum ve elime bir pamuk alıyorum. Pamuğu buralara tıktığımda şu şekilde sıkıştırınca içine su almıyor ve o çakmak sesinden kurtulmuş oluyorsunuz. Öncelikle işe bunu yapmakla başlıyorum ben. Evet, daha sonra ocağımızın diğer detaylarını çıkarıyoruz. Bunları ayrı yıkayabilirsiniz. Bunları da yine Arap sabunu ve karbonat karışımınızla yıkayabilirsiniz. Şimdi buralarını alıyoruz. Evet, ocağım bayağı pislenmiş. Şunlar kalabilir hatta. Daha sonra kullanırız. Evet, şimdi aldım elime Arap sabununu. Sıvı Arap sabunu da olabilir, e, jel olanlardan da olabilir. Ben bugün sıvı kullanacağım. İçerine, içerisine karbonatı attım. Evet. Bir kaşık ya da çatalın arkasıyla şu şekilde karıştırıyorum. Bakın. Zaten o birazcık değişik bir kıvam alacak. Gerçekten çok güzel bir temizlik oluyor sevgili arkadaşlar. Bunu mutlaka sizler de deneyin. Bu kadar karıştırmak yeterli. O kadar güzel kokuyor ki mutfağım mis gibi kokacak şimdi. Evet. Bunu da yaptıktan sonra elime bir sünger alıyorum. Önce süngerin bu iç tarafıyla şu şekilde karışımımıza batırdım. Bu şekilde yumuşak yumuşak her tarafını temizliyorum. Pamuğu çıkardım. Evet. Çok fazla bastırmayın lütfen. Biliyorsunuz özel ocağınız camsa çizilebilir ve diğer kimyasallar gerçekten ocaklarınıza zarar veriyor. Hem de bunu solumuş oluyorsunuz. Ben Arap sabununu evimde çoğu yerde kullanıyorum. Bakın bu şekilde bir karışım oldu. Kıvamlı gibi. Şimdi tekrar aynı şekilde üzerinden geçiyorum. Şu şekilde. Çok fazla bastırmıyoruz. Hatta kalan kısmını, biliyorsunuz buralar çok yağ oluyor. Duvarımı da ben siliyorum bununla. Gerçekten çok güzel temizliyor fayansları. Evet. Şimdi bunu bu şekilde sürdüm. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu bu şekilde bir on beş yirmi dakika bekleyecek. Daha sonra kirlerin nasıl güzel çözülüp geldiğini göreceksiniz. Şimdi on beş yirmi dakika bekliyoruz. Evet, bekledik bu süreyi. Şimdi sizlerle artık ocağımızı silme vakti. Şimdi süngerimin bu tarafını alıyorum. Çok bastırmadan yine sadece lekelerin üzerine bastırabiliriz. Çizikler oluşmasını istemiyorum. Evet, şimdi ne kadar kolay çözülüp geldiğini göreceksiniz. Özellikle kabuklaşmış lekeleriniz varsa ocağınızın üzerinde değişik maddeler, işte yumurta lekeleri, bunları çok rahat temizlediğini göreceksiniz. Evet, bunları topladı geldi bakın lekeleri. Şimdi herkesin mutfağında bulunan milli bezimiz sarı bezle bu şekilde temizliyorum. Buna da zaten bakın hemen yağlar çözülüp geliyor.
Bunları çok fazla kaldırmamaya özen gösteriyorum. Yani her temizlikte kaldırmıyorum açıkçası. Çünkü şu deliklerine, e, çok fazla madde birikiyor sonra kaldırınca. Evet, bu şekilde temizleyeceğim. Önce bir şöyle birinci kabasını bir alalım. Hala görüyorsunuz Arap sabunları var. O yüzden bezimi bir tur yıkıyorum. O kadar güzel kokuyor ki inanın. Ee, ben marketlerden eskiden şey alıyordum. Ee, bu kimyasal çözücülerden alıyordum. Ve onlar beni inanılmaz öksürtüyordu. Ama bunun o hoş kokusunu aldıkça gerçekten hem temizlemesi çok pratik, gayet de güzel temizliyor. Yani o kimyasal çözücülerin, e, yaptığı temizliğin aynısını görebiliyorsunuz bunda da. Arap sabunu yani bence kimyasalı olmayan en güzel temizlik malzemesi ve karbonat tabii ki. Bunu bu şekilde sabunundan arındırana kadar bezimi yıkayıp sileceğim. Şu şekilde. Evet, bir tur daha sileceğim ben. Evet sevgili arkadaşlar, en son artık şu şekilde bir kağıt havlu aldım elime ve kurulama kısmını yapıyorum. Biliyorsunuz e, cam ocaklar çok fazla bez lekesi bırakıyor. O yüzden son kurulama kısmını her zaman kağıt havluyla yapmaya özen gösteriyorum. Diğer ocaklarda normal kuru bezle de yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu iyice kururken biz sizinle şimdi bunların kapaklarını, ocak kısımlarını da temizleyelim. Onu da yine aynı karışımla temizleyeceğim. Aynı karışım onda da çok etkili oluyor. Hem de karışımımızı israf etmemiş oluyoruz. Bakın fayansları da aynen onunla sildim. Ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Ee, bu benim kendi lekem. Hani şey olarak <laughs> düşünmeyin, çıkmadı demeyelim. Ee, çok güzel çıktı. Fayansın kendinden lekeleri var. Onlar duruyor. Ama oraları da gayet güzel temizledi. Ocağım da bu şekilde. Kapaklarını birazdan kapatacağım. Şimdi bunlar burada e, kururken biz sizinle gelin bunların demirlerini silelim.
Evet sevgili hanımlar, şimdi ocağımın demirlerini silme zamanı. Karışımımdan birazcık kalmıştı. Şöyle süngerimi alıyorum ve demirlerini de bir güzel siliyorum. Bunları makineye de atabiliyorsunuz sanırım. Bazı ocaklarınki atılıyor. Ama hiç gerek yok. Bu şekilde elimizdeki hem karışımı ziyan etmemiş oluyoruz. Ocağımıza sıçramasın. Bunları da bu şekilde siliyorum. Yine bunları da e, bununla silebilirsiniz. Çok güzel parlatıyor. İsterseniz silip bir on dakika bekleyin ya da isterseniz e, hemen durulayın. Hiç fark etmez. Yine bunları da bu şekilde sildim. Şimdi artık işimiz e, bunları yıkamaya geldi. Ben bekletmeyeceğim. Çok kirli değillerdi. Yıkıyorum. Bunları yıkayacağım ve bir güzel kurutacağım. Hepsini yıkayıp kurutacağım. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok parlak bir yüzey elde ettik. Sizler de lütfen bu tarifimi uygulayın. Bütün mutfak temizliğinizde bu karışımı kullanabilirsiniz aslında. Ben şimdi geri kalanıyla hatta lavabomu temizleyeceğim. İnanın gerçekten kimyasal kullanmadan temizlik nasıl yapılır? Bunlar bizler için çok önemli detaylar. Hanımlar, siz de biliyorsunuz. Evde özellikle çocuğu olanlar, siz de lütfen çocuklarınız için kimyasal kullanmayın ve bu şekilde temizliğinizi yapın diyoruz. Bakın aynadaki yansımaya gayet temiz ve güzel oldu. Şunu da şu şekilde koyalım. Evet, sizler de eğer bunu videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.